Yeni bir günden herkese merhaba. Gerçi iki yüz ellilik motorla o kadar uzun yolda bakalım nasıl yapacak. G K N'de lastikler takıldı. Bunların hiçbiri bir işbirliği değildir arkadaşlar. Bir tane sticker bastırdım. Olmazsa olmaz herhalde o tarafa gidenler gibi. Yani onu biraz yoldayken karar vereceğiz. Ve gidelim bakalım yapıyoruz. Gökhan'la çok eski arkadaşız ama ee, motorla... Yeni bir günden herkese merhaba. YouTuber'lar gibi o zaman başlangıç olsun. Bugün on altı Eylül, günlerden pazartesi. Hava yirmi altı buçuk derece. Sabah soğuk ama şimdi güzeldi. Orta Asya turunun üçüncü videosuyla karşınızdayım. İlk videodan bugüne kadar neler yaptıklarımızla ilgili kısaca hemen bir özet geçeyim. Rusya vizesine başvurmuştuk. Rusya vizesi başvurumuz normalde aslında bir haftada sonuçlanıyordu. Dolayısıyla geçen hafta pazartesi giren vize bugün çıkması lazımdı. Fakat konsolosluktan çıkmamış vize. Maalesef çarşamba gününe kaldı. Bu da bizim yola çıkışımızı salıdan perşembeye ötelemiş oldu. Vize çıksın da iki gün geç çıkalım, sorun değil. Bu arada tabii daha önceki videoda bahsettiğim gibi Gökhan motoru değiştirdi. Yeni bir motor aldı. Honda C R F iki yüz elli Rally modelini aldı. Güle güle kullansın diyoruz. Gerçi iki yüz ellilik motorla o kadar uzun yolda bakalım nasıl yapacak. Selesini değiştirdi, jel taktırdı. Ben lastikleri değiştirdim. Anlısı aldım. G K N'de lastikler takıldı. Bunların hiçbiri bir işbirliği değildir arkadaşlar. Çarşamba yola, özür dilerim, Perşembe yola çıkıp direkt olarak Gürcistan'dan Vladikavkaz'a gideceğiz. Bazı arkadaşlar şey diye söyledi. Ee, ilk iki video tabii daha önce de söylediğim gibi deneme amaçlıydı. Hani ses kalitesi nasıl geliyor, açı nasıl duruyor, kamera açısı nasıl duruyor, biraz onlara bakıyordum. Oradan gelen bazı yorumlar oldu arkadaşlarımın. Güzel yorumlardı. İşte kendinizi tanıtın, siz kimsiniz diyen arkadaşım da oldu. Girişe bir intro koy diyen arkadaşım da oldu. Son derece e, haklı taleplerdi. Bu sefer bir intro yapacağım İnşallah. <laughs> Bir tane sticker bastırdım. Olmazsa olmaz herhalde o tarafa gidenlerin. Sağa sola yapıştırırım artık o stickerları da.
Çantayı hazırladık. Ben normalde Givi'nin elli sekizlik Outback çantası var. Onunla geleceğim. Bir de arkaya Held'in doksan litrelik, e, soft case çantası var. Onu da arka çantayla sırtımın arasına alacağım. Daha önce de öyle bir seyahat yapmıştım. Uzun bir yol yapmıştım. Son derece rahat oluyor. Beli de dayıyorsun oraya. Çadır, uyku tulumu, matlar, sandalyeler. Aa bak niye unuttum? Çay almadım yanıma. Tüp, ocak, bunların tamamı var zaten kamp malzemeleri. Gerçi ne kadar kamp yapacağız, nerede yapacağız onu da bilmiyorum şu anda ama olsun. Keşke almama, keşke almadık demektense alalım dursun. Bugün inanılmaz çok çevirme vardı. Yani bütün sapaklarda, bütün kavşaklarda polis çevirmesi vardı. Çok ilginç. Karaköy'den köprüye bağlanana kadar üç çevirmeye birden girdim. üç tane çevirme yaptılar sağ olsunlar. Üçüncü de artık sinirim bozuldu, gülüyordum. Bir tanesi ısrarla ehliyet istedi. T C yetmedi. Diğerlerinin neyse ki T C vererek geçtim de. E, çevirme iyidir ya. Çevirme yapsınlar da. Ka- kask takmadan geçen insanların olduğu yerde sürekli çevriliyor olmak biraz ilginç geliyor ya. Çevirme yoksa sorun değil. Kırmızı ışık, kırmızı ışıkta geçen aracı çevirmediler. Arkasından geçen beni çevirdiler. Süper. Yolculuğun ana amaçlarından bir tanesi Pamir Dağları'na gitmek. En azından kendi adıma öyle. Fakat günden dolayı muhtemelen Pamir Dağları'na geçemeyiz gibi. Yani onu biraz yoldayken karar vereceğiz. Ve gidelim bakalım. Gün ne kadar yetiyor, günde kaç saat yol yapıyoruz. Gökhan'la çok eski arkadaşız ama eee, motorla beraber uzun yol hiç yapmadık kendisiyle. Fakat daha <laughs> ekstremini yapmıştık yıllar önce. Bisiklet turumuz vardı. İstanbul'dan Tatvan'a uzanan bir bisiklet rotamız var kendisiyle. iki bin iki yılında yapmıştık o bisiklet rotasını. Yoldayken kısaca anlatacağım ben size o bisiklet turunu. Aslında o bisiklet turunun tamamını yapan kişi Gökhan. İstanbul'dan çıkıp Tatvan'a kadar bisikletle giden kişi Gökhan. Dönem dönem arkadaşlar olarak eşlik ettik. Özgür diye bir arkadaşla başladı. Ben bir kısmına eşlik ettim. En son bitirişi beraber yaptık gibi. Motorcunun motorcuya saygısı olmadığı yerde motorcular arabalardan kendilerine saygı ve görmesini, göstermesini istiyorlar. Çok iyiler ya.
Şeridinde kalsan olmaz mıydı? Şeridinde. <laughs> Türkiye'nin neyi bitmez serisi. Neyi bitmez? Trafik şeridini tutturabilen, tutturamayan. Tutturabilen insan sayısı çok az. Hmm, onu cümleleştirmem lazım. Nasıl derim acaba? YouTube'a yüklenen bu tip videolarla ilgili iki farklı görüş var. Arkadaşlarımın bir kısmı çok fazla detay veriyorsun derken bir kısmı da, ki ben de o kısımdayım bu arada, böyle uzun açıklamalı detaylı videoları seviyor. Şey ilginç geliyor tabii, hani sadece yol izlemek mi yoksa yolda giderken günle ilgili ya da bulunduğun yerle ilgili bilgi vermek mi? O kadar farklı olacağını düşünmüyordum aslında bakarsanız. Ama tabii ben yolda giderken bulunduğum yerlerle ilgili, geçtiğimiz yerlerle ilgili, sınır geçişleriyle ilgili ya da vizelerle ilgili gereksiz bilgiler vermeye devam edeceğim muhtemelen. Galiba kaza olmuş. Evet. Kaza da gözükmüyor oysa ki ya. Ha, olmuş olmuş. Şu anda ekranda e, Sygic diye bir e, program vardı. Yıllar önce e, çok çok uygun bir dolara mı iki dolara mı ne abone olmuştum. Offline olarak çalışıyor. Orada Özbekistan'ı işaretlemiştim. Daha doğrusu Bişkek üzerinden Taşkent, Taşkent üzerinden Bişkek'i işaretlemiştim. on iki bin kilometre kalmış ya, bir şey değil. Geliyorum.
Yine Göktürk girişindeyken bir videonun daha sonuna geliyoruz diyorum. Umarım bir sonraki videoyu artık ee, yoldan çekmiş olacağım. Vize çıkmış. Yola çıkmış. Yoldan iki tane, üç tane video çekip biraz başınızı şişiren birkaç video çekerim inşallah yola çıkınca. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esenliklerle kalın efendim.